Hanımefendi merhaba. Merhaba. Mansur Yavaş mı? Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Eh?
Mansur Yavaş.
Tabii ki Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Yani Erdoğan bıktı, yeter artık, bıraksın bence.
Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
<laughs> Bilmiyorum ama Mansur Yavaş, Erdoğan'dan bıktık.
Mansur Yavaş abi, nerede?
Erdoğan.
Neden?
Yapılanlar ortada.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş abi. Yeter abi.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı teyze?
Ben İmamoğlu'na veriyorum.
Öyle mi?
He, Erdoğan'a ben katiyen vermem.
Mansur Yavaş aday olsa?
Ona da veririm.
Ona da veririm.
He, ama Erdoğan'a yok. Yok, Erdoğan'a yok.
Neden?
İşte ben kendim şeyimi bilirim. Halkımı bilirim. Ben onu ne, ne diyeceğim? Bununla işim yok. Ben sadece İmamoğlu bilirim. O bizim canımız, kanımız, şeyimiz, vatanımız. Ama ona gelince yok.
Mansur Yavaş tabii ki. İmamoğlu niye içeri aldılar? He? Adamın suçu ne? Adam bir suçu yok, içeri aldılar adamı.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayım?
Boş ver ikisinde.
Kime oy vermek Hiçbir siyasetçiye oy vermez misin?
Hiçbirini istemiyorum. Yok.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kime oy veriyor?
Bana bak. Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Ya Erdoğan'ı destekleriz. Niye destekleriz? Bizi açlığa mahkum ettiği için destekleriz. Bizi bu duruma düşürdüğü için destekleriz. Zengini zengin etti, fakir fakir etti. Erdoğan daha nasıl destekleyecek biz? Ne yüzünden destekleyecek? Tabii Mansur Yavaş diyor.
Yavaş mı Erdoğan?
Mansur Yavaş abicim.
Var mı abi adayım? Mansur Yavaş.
Ben söyledim.
Abi Mansur Yavaş.
Ben de aynı arkadaşın sözündeyim.
Öyle mi?
Evet, evet, evet.
Mansur Yavaş mı diyorsun Erdoğan?
Ee, Ma Mansur Yavaş diyorum.
Mansur Yavaş.
Şimdi bak, İmamoğlu gelmese, cezaevinde çıkmasa hak zaten Mansur Yavaş'ındır.
Özgür Özel de öyle söyledi.
He, hak yani Mansur Yavaş'a düşecek ve başaracak da bir güç de insanda var bu insanda.
Doğru söylüyor.
Mansur Yavaş mı?
Bizim için ne Mansur ya, bizce Erdoğan ya abi.
Erdoğan.
Yani.
Erdoğan abi, bence de Erdoğan. Şu an başka bir adamın karşısına çıkacak rakip yok zaten.
Ben vallahi hayret ediyorum. Biz kendi ülkemizde, cennet ülkemizde cehennemi yaşıyoruz Allah'a şükür. E kendim de emekliyim. on dört bin bilmem kaç para aylık alıyorum. on yedi bin lira kira veriyorum. Nasıl Erdoğan diyeyim? Tamam, zamanında hepimiz verdik. Biz de verdik. Ama yeter artık. yirmi beş senedir burada.
Mansur Yavaş aday olsa oy verir misin?
Vallahi veririz. Mansur Yavaş değil, kim olursa olsun veririz. Yani kim olursa olsun. Kim olursa olsun. Çünkü bir değişsin, bir bakalım ya bir yani insanlar bir saplantı yapmışlar yani bu kadar olmaz. Tamam, saygı duyuyorsan da duy, seviyorsan da sev. Biz ülkemiz için hepimizin isteği iyi. Ben cebime bakarım. Eğer benim cebim boşsa, ben önceden tek çalışıyordum. Yukarıda Allah, aşağıda ben. on bir nüfusa bakıyordum. Ben böyle bir hayat görmedim.
E, gerçi bu virüste de kaybettik, her şeyimizi batırdık. Bir sürü bankaya da borcumuz var, her yere var. Mağdurlara oynuyoruz yani. E bu saatten sonra bizden zaten bir şey olmaz. Hiç olmazsa gençlerimize bir gün ağlayalım. Güzel bir şeyler yapalım. Ülkemize sahip çıkalım. Ekonomi yok, hiçbir şey yok bizde. Yani var mı sizce, siz memnun musunuz? Vallahi bizim biz memnun değiliz. Ama dediğim gibi biz teşekkür ederiz yani bunları yaptığınız için de. Gerçekten insan üzülüyor yani böyle şeyleri konuşmak iyi bir şey değil ama keşke de her şey güzel olsa, herkes rahat olsa. Eski dostluk da kalktı, kardeşlik de kaldı, insanlık da kalktı. İnsanlar yalandan diyorlar ya, her yere bakıyorsun yardım yapıyorlar. Kendi halkı burada sürünüyor. Ya on dört bin lira nedir ya, sen aylık veriyorsun. Utanır insan. Biz çocuğumuza harçlık veremiyoruz vallahi ya. Allah sonumuzu hayır etsin, sizlere de kolay gelsin. Ben teşekkür ederim.
Amca merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı bir adayı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Emekliye yardım ettiğinde.
Mansur Yavaş mı? Aleykümselam. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Aleykümselam. Tabii ki Erdoğan efendim.
Neden?
Neden? Neden sebep aramıyoruz? Bazen abi öyle bir şey sordun ki nedene sebep yok. O adam oradaysa bir sebebiyeti vardır ya, dış güçler mi?
Şunu soruyorum yani sen niye, niye oy veriyorsun?
Abi kayıtta mısın? Çok hazırlıksız yakalandım ya.
Bir şey olmaz.
Abi Erdoğan.
Erdoğan.
Erdoğan. Mansur Yavaş da tabii güzel, olumlu, evet diyebileceğimiz yönleri var. Ama gelen gideni aratır. Muhakkak bu atasözü de var. Hani Sayın Erdoğan yerine kim gelirse eminim ki aratıracaktır. Ee, gittiği günleri veyahut Erdoğan gelsin diye gibisinden. Sayın Erdoğan bence son günleri ya. Herkes kıymetini bilsin abi.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Var mı adayın?
Yani şu an bir şey söyleyemiyorum.
Yok mu? Erdoğan mı Mansur Yavaş mı? Hiçbirine oy vermez mi?
Tabii ki verirsem de Tayyip Erdoğan'a veririm, başbakanımıza.
Erdoğan diyorsun.
Evet.
Neden?
Neden? Ee, fakirlerin babası olduğu için. Yani o başımıza geldiğinden beri hastane kuyruğu yok. İlaca para verilmiyor. Çocuklarımızın tedavisi görülüyor. Biz hastaneye gitsek bize gereken yardım yapılıyor. O yüzden Tayyip Erdoğan diyorum.
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diyorsun?
Mansur Yavaş.
Neden?
Abi yirmi beş yıldan beri Erdoğan yönetiyor. Bir de o yönetsin bakalım.
Değişim.
Değişim istiyorum.
Teşekkür ederim. Abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Bu hangi T V?
Mansur Yavaş.
Sen abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Bu Mansur Yavaş tabii canım.
Nedeni var mı?
Nedeni yok. Bizim için değişiklik olsa daha iyi olur.
Biz hep onu istiyoruz.
Nedeni nedir abi Mansur Yavaş demenin?
Yani Mansur Yavaş'ın en azından bir değişiklik olsun. Adam dürüst. Bak diyeceğim başka artık.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Ablam merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diyorsunuz? Var mı adayım?
Yorum yok.
Vallahi abi Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Vallahi bence hiçbiri olmasın abi ya. Olmasın abi ya.
Kime oy veriyorduk öncelerde?
Ya
AK Parti'ye mi yoksa diğer partilere mi?
Ya abi kime verdiğimizin bir önemi yok. Hiçbirisi, ben şunu gördüm. Ben daha ben daha yeni yurt dışından geldim.
Şu an vermeyeceksin ama.
Bu ülke için hiçbir şey, hiç kimse bir şey yapmamış, o kadar söyleyeyim.
Öyle mi?
Çalışmamışlar abicim. Hep beton yığınlarıyla buraları doldurmuşlar. Başka hiçbir şey yapmamışlar. Önemli olan ülkede insanların yaşaması için alanlar sağlaman gerekiyor. Yeşil alanlar, parklar, örnek vereyim yürüyüş yerleri, örnek vereyim insanların rahat edebileceği ortamlar. Şuraya bak yani kimse nefes alamıyor.
E peki bunları düzeltecek kafanda bir aday yok mu?
Vallahi abi inşallah alttan yeni gelen nesilden biri çıkacaktır diye düşünüyorum. Burada biliyorsun çok doğrudan birine e, söyleyemiyoruz. Söylediğimizde de problem oluyor. Düz konuşmak daha iyi.
Ablam merhaba. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı diye soruyorum.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan her şeyi yaptırır. İnsan gibi insandır. Adamdır. Başımızın tacıdır.
Abim merhaba. Abim merhaba. Size soralım mı?
Ya kurban olduğum.
Bizim için fark etmez abi.
Fark etmez mi?
Ya bize, bize, bize her yol Ankara.
Nasıl fark etmez abi?
Şimdi ben şu anda beni idare edenleri sevsem de sevmesem de oradalar.
Ama seçimde işte istiyorsan devam ettirirsin, istemiyorsan devam ettirmezsin.
O da halkın, o da halkın görüşü.
Yine sana bağlı. İşte sen sana bağlı.
Seçim geldiği zaman o zaman belli olur abi.
Ya o zamanlar seçime ne kadar var şimdi? Kaç
Şey mi
Üç sene var.
kaç ay?
yani adayımızı söylemek istemiyorsak saygı duyuyoruz biz
Üç sene var.
Evet.
ona.
Ben aday söylemiyorum.
Kolay gelsin size, ne diyeyim?
Abi sana soralım. Mansur Yavaş mı Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Ne sorun?
Mansur Yavaş mı Erdoğan mı? Kim oy verirsin?
Erdoğan.
Neden?
Çünkü hayatımızdan memnunuz çok şükür.
Memnun muyum?
Memnunuz elhamdülillah. Normalde <laughs> seyyar satıcıyız da ama güzel, memnunuz elhamdülillah.
Nasıl kazancın iyi mi?
İyi çok şükür.
Ne kadar kazanıyor?
üç bin, dört bin elhamdülillah.
Haftada mı? Günde mi? Ayda mı?
Haftalık, aylık.
Haftalık üç bin dört bin.
Haftalık altı bin oluyor çok şükür aynen.
altı bin oluyor. Ne yapıyor aylık? yirmi dört bin lira.
Aylık yirmi dört bin ama hayatımızı bak geziyoruz sabah akşama kadar.
Asgari ücret yapıyor.
Lokantaya çalışsak bin lira mesela. On derdi yani çok şükür. Hadi kolay gelsin.